Barış Yalçın'ın bir sorusu var. Ee, sabah erken saatte spor yapmak iyi bir seçenek mi? Benim yani yine sene boyunca yüzde seksen tercihim bu yönde oluyor. Tabii dersim falan yoksa. Böyle bir spor akışında spordan ne kadar süre önce kahvaltı yapmak gerekir? Genelde kahvaltıyı da es geçiyorum. Neyse, benim modelimden bahsettikten sonra genel olarak soruya bir cevap vereyim. Sabahın erken saatlerinde spor yapmak, e, bir takım şeyler var, araştırmalar var. Mesela vücut geliştirmecileri ya işte powerlifterları topluyorlar. Bir sabahın erken saatlerinde antrenman yaptırıyorlar bu kişilere. Bir de işte öğleden sonra akşamüstü saatlerde antrenman yaptırıyorlar. Aynı diyet planını uygulayarak antrenman yaptırıyorlar ama akşamüstü ya da akşam saatlerinde antrenman yapan kişilerin, beş altı gibi saatlerde antrenman yapan kişilerin ve gece de yirmi iki sekiz aralığında uyuyan kişilerin için bu süreç geçerli, deney geçerli. Ee, ağırlık namına daha fazla kaldırışlar yaptıkları, daha yüksek ağırlıkları kaldırabildikleri tespit ediliyor. Burada amaç böyle bir performanssa belki bu metodu izlemek doğru olabilir. Ama fitness'ta ağırlıkların kendisi bir amaç değildir. Onlar birer araçtır. Hedeflemiş olduğunuz kası çalıştırmak için. Dolayısıyla eğer hakikaten rapid bir şekilde, yani hızlı bir şekilde kilo vermeye çalışıyorsanız e, ve e, kullandığınız ağırlıklara da takılmıyor, daha çok egzersizin mantığıyla, yani antrenmanı formda kalmak, fit olmak adına yapan biriyseniz, e, hacim gibi bir kaygınız da yoksa, yani çok büyük hacimler kazanmak için çok büyük yıkımlar sağlamak gerekiyor çünkü kas üzerinde. Böyle bir kaygınız yoksa sabah saatlerinde yapacağınız antrenmanlar hormonal seviyenizin daha yeni yeni kendine gelmiş olması, büyüme hormonlarının daha yeni yeni salgılanmasının durmuş olması ya da hala devam ediyor olması ve güne yeni aydığınız için de enerjik hissetmeniz ve günün devamında da aynı enerjiyi taşımanız için çok daha mantıklı olacaktır. Ben kendim de sabahın erken saatlerinde yapılan antrenmanları tercih ediyorum. Kahvaltıya dair de şöyle bir trik vereyim. Ee, yediğiniz gıdanın ne olduğu çok önemli. Kaç saat önce yemenizle alakalı soruya cevap bulmak için. Şimdi yumurta ağırlıklı, yani yağ ve protein ağırlıklı bir kahvaltı yaptığınızı düşünelim sabah. Bunun sindirimi yaklaşık üç dört saati bulabilir. Çünkü yağlı gıdaların sindirim süresi uzundur. Dolayısıyla gecenin saat üçünde dördünde kalkıp kahvaltı yapıp yatıp tekrar yani sahur mantığıyla ilerlemek çok doğru olmayacaktır. Böyle bir gıdayı belki gündüz yemektense eğer yiyecekseniz gece yatmadan yiyin. O yöntem çok daha mantıklı olacaktır. Ama diyelim ki sabah kalktınız, antrenmana bir, bir saatiniz falan var ve kendinizi enerjik hissetmiyorsunuz ve antrenmanı da sabah yapmak istiyorsunuz. Belki kahveyle bir muz tüketilebilir.
Ya da daha işte kana yine çabuk karışabilecek, yine sizi çabuk uyandırabilecek başka bir şey, yeşil çay olabilir. Hani kahveden e, o alfa beta e, mevzularından dolayı çekinen biriyseniz. Yani bu tarz tercihlerde bulunabilirsiniz. Benim yöntemimden bahsetmek gerekirse, beni bilenler bilir. Geceleri genelde fıstık yüklerim. Sabah kahvaltıyı es geçerim. Sabah antrenmanımı yaparım, derslerimi veririm. on bir on iki gibi tekrar bir öğün yerim. Intermittent fasting yöntemini uyguluyorum. on sekiz on altı saat işte aç kalıp sekiz saatlik dilimde yemek yemeye çalışıyorum. Bu yöntem bana uygun bir yöntem. Siz de kendi yönteminizi keşfedebilirsiniz. Ama illaki sabah şu kadar erken kalkıp şunu yemem gerekiyor gibi parametrelerde hareket etmeyin. Günü akışına bırakın. Spor ekstra bir stres yaratmasın üzerinizde. Sabah zaten erken kalkıp buna gitmenizin sebebi bütün o stresten arınma isteğiniz.